Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out your blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Beyblade'in önceki bölümlerinde Kyoya ve Face Hunters yeni güçlü bir rakibe karşı mücadele ettiler. Doji ve Beyblade'i Dark Wolf. Doji'nin Dark Wolf'u bütün yeteneklerine rağmen Face Hunters'ın Beyblade'lerinin tamamını yenmeyi başardı. Kenta'nın Ginga'ya olan hayranlığı giderek güçleniyordu. Ama Ginga'nın daha iyi bir rakip bulmak için kasabadan ayrılmasından korkması onunla bir Beyblade mücadelesine girmesine neden oldu. Kenta savaşı kazanmasa da Ginga'nın saygısını kazanmayı başarmıştı. Doji Kyoya'yı alt etti. Aynı zamanda Kyoya bir söz vermişti ve artık yerine getirmek zorundaydı. Yüklen boğa gücü.
Evet, yuhu! <laughs> Hepsi benim. Üç katlı biftek burger. Beni tanımıyorsun ama bu elimde gördüğün üç katlı biftek burgere bayılacağını iddia ediyorum. Çünkü bu sonuncu biftek burger, biftek burger Kenta ile Madoka bifteğimi kıskançlıkla bakacaklar. Fırla! Pegasus yıldız patlaması saldırısı!
Hı? Ama bu, bu imkansız.
Ginga Akane.
Ha? Yine mi sen? Söyle, Kiyo'ya ne yaptın?
Senin de gayet iyi hatırlayacağın üzere maçı kaybetti. Şimdi de anlaşmanın gereklerini yerine getiriyor. Özel eğitim merkezinde güçlerini nasıl daha da geliştireceğini öğreniyor. Hazır olduğuna karar verdiğinde buraya dönecek. O zaman Jinga Hagane'yi yenmesini zevkle izleyeceğim.
Kiyo'ya deney faren değil.
Öyle mi dersin? Elbette küçük dostunun daha çabuk dönmesini istiyorsan o zaman Jinga Hagane'yi kendi başına alt etmelisin.
Bununla mı? Dark Bull.
Doğru bildin. Saldırgan, vahşi ve ağır Dark Bull. İleri saldırı tekniğinde uzman bir Beyblade'tir.
Yani bunu bana mı veriyorsun?
Evet. <laughs>
Bu Beyblade'le Jinga yakında, hem de çok yakında tarihe karışacak. Tıpkı benim gibi o da yenilginin tadına bakacak. <laughs> Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Sana gününü göster.
Canın kaç kere isterse o kadar söylerim. Zayıf rakiplerle karşılaşmak hiç huyum değildir, anladın mı?
Kendini kandırıyorsun. Benkei'ye karşı kazanmanın imkanı yok.
Beyblade'ini parçalamak için fazla hevesleniyorsun.
<laughs>
Kaçmak için bu son fırsatın dostum.
Bunu sana ödeteceğim fasulye sırrı.
Benkei, hadi fırla!
Harikasın Benkei!
<laughs> Sandığın kadar zeki değil misin ha dostum?
Bazı güçlerin var evet ama hepsi bu kadar.
Göreceğiz.
Fırla Leon!
Ha? Oh, Beyblade'im nasıl oyun dışında kalır?
Hı. Görüşürüz.
Bekle. Bir, bir, bir kez daha. Ha? Acemi şansıydı. Ne? Ne? No. Ne? Ne? Daha işim bitmedi. Senin de işin bitmedi.
Kaç kez düşersen düş hep ayağa kalkmayı biliyorsun. Tıpkı dövüşen bir boğa gibi.
Sağ ol. Ben tıpkı bir boğa gibiyimdir. Ne? Ve işte bunlar da boynuzlarım.
Karşınızda yorgun bir boğa, yani Benkei.
Ne? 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 Başaramadım.
İyi savaşıyorsun, hem de çok iyi.
Bir kez daha. Bir kez daha. Bir kez daha.
Benkei.
Sen iyi misin?
Sen Beyblade'imin dönmesini durdurmayı başaran ilk kişisin, biliyor musun? Kaybettim ama bu hoşuma gitti. Peki neden hoşuma gitti, sebebini söylesene. <laughs>
Ne tuhaf adamsın.
Artık en büyük hayranım benim. Ben de seninle geliyorum. Bana hayır desem bile peşinden ayrılmayacağım.
Nasıl istiyorsan öyle yap.
<laughs> İzin vermen çok önemliydi. Teşekkür ederim. <laughs> Senin gibi bir Beyblade'çiyle tanışmamıştım. Bana bir sürü şey öğretebilirsin. He? Lütfen dayan Kiyo'ya. Gidelim Dark Bull. Sanki Beyblade'in etrafında ben dönüyormuşum gibi. Çok ilginç. Ben mi seni kontrol altına alacağım yoksa sen beni üstünden mi atacaksın? Görelim bakalım.
Hadi, Hadi fırla! Güzel bir maç olacak. Benimki dayanıklılık türü Beyblade. Akira'nınki saldırı.
Hadi saldırmaya devam et.
Hmm, çok ilginç bir analiz.
Pekala. Şimdi. İşte bu kadar.
Aa, yine kaybettim.
Kenta, giderek Beyblade'lerin kendilerine has özelliklerini alıyorsun.
Beyblade'lerin kendine has özellikleri mi?
Bilirsin, kendi Beyblade'ini anlamak önemli bir şeydir. Eğer anlarsan o zaman Gingka'ya bile sıkı bir rakip olabilirsin.
Evet, bu yüzden daha önce Gingka ile olan mücadelemizde iyi iş çıkardım.
Herkes beni dinlesin. İşte aldım. Üç katlı büftek burger.
Hadi.
Affedersiniz. Kimse yok mu?
Demek dört Türk Beyblade var.
Çok doğru söyledin, bu Beyblade türleri.
ben Söylerim. Saldırı, savunma, denge ve dayanıklılık.
Yine doğru bildin. Saldırı türü bir Beyblade elbette saldırı gücüne odaklanır. Tıpkı Gingka'nın Pegasus'u gibi.
E, sosisli mi? Olamaz.
Savunma türü bir Beyblade ise rakibinin saldırısını savuşturmayı başarabilir. Ne dediğimi anladınız mı?
Kasadaki adam paketleri karıştırmış olmalı.
Ve denge türü bir Beyblade saldırı ve savunma güçlerinin ikisini birleştirir ki bu da anlaşılır bir şeydir.
Patates kızartmalarını da unutmuş.
Son olarak dayanıklılık türü bulunur bu Beyblade gücünü sürdürür. Böylece gece gündüz durmadan sahanın her yerinde savaşabilir.
Benim Sagittarium gibi.
Evet, çok doğru.
Hey, benimki saldırı türünden.
Galiba benimki savunma.
Bende denge türü var. Hayır, benimki saldırı.
Evet, benimki saldırı. Yok, savunmaydı, savunma.
Savunma türünden galiba.
Evet, anladım. Benimki saldırı türünden. Yani dayanıklılık değil, saldırı gücü var. Kenta'nın dayanıklılık türü Beyblade'i. Benimki zayıflayana kadar saldırmadan bekleyebiliyor.
Evet, doğru bildin.
Gerçek ortaya çıktı.
Ha? Jinga!
Bir Beyblade'in nasıl çalıştığını anlamak önemlidir. Bu doğru. Ama her ne olursa olsun her şey buraya kadar.
Yani kalbe.
Ve iyi bir bakıma.
Beyblade mücadelesini seven bir kalbe sahip olmak bir Beyblade'çiyi daha güçlü kılar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Dark Bull'u kontrol ediyorum.
Benkei, yeter.
Ne zaman yeteceğini ben söylerim ama bu kadar yetmez. Beni duydunuz mu? Bu kadar yetmez. Bundan daha iyisini yapabiliriz. Bull blokumu durdurmayacak. Bull blok, Dark Bull, Dark Bull, Dark Bull. Boğanın alttan vuruşu. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur. Vur, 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 vur.
Bir gün ben de tıpkı Jinga gibi harika bir Beyblade'ci olmak istiyorum.
Bol şans. Hemen çalışmaya başlasan iyi olur.
Beyblade mücadelesini seven bir kalp bir Beyblade'çiyi daha güçlü kılar.
Sence Jinga böyle mi?
Yanından bile geçmedim.
Bir de atkı taksam daha iyi olur.
Beyblade harika bir şey.
Boğa.
Ha?
Aa!
Face Hunters!
Belki.
Aa, peki bizden ne istiyorsunuz? Ay.
Yoksa tuvalete mi gitmek istiyorsun evlat?
İstiyorsam ne olmuş?
Boğa!
Aa!
Benim hesabım seninle değil evlat.
Ne? Değil mi?
Ha. Jinga Hagane'ye söyle. Ona bir karşılaşma teklif ediyorum.
Bana sorarsanız dönelim ve bu adamlara bir kez daha bulaşmayalım.
Katılıyorum.
Eğer ortaya çıkmazsam beni aramaya geleceklerdir. Bu iş çok ciddi.
Çok doğru ama...
Ardından senin bile peşine düşebilirler Madoka.
Ne?
Sakin ol, sadece şaka yapıyorum.
Oh, nedense hiç eğlenmedim.
Ha?
Hı?
Hey, şuna bakın.
Ha?
Ha?
Oo.
Aa!
Aa. Bunlar muz.
Hayır, muz olduklarını biliyorum.
Deliği kastediyorsun.
Hem de koca bir deliği.
Hmm. Hmm.
Bir tane daha.
Burada neler oluyor? Bütün bu delikler.
Birazdan seni yeneceğim ve Kiyo'yu geri getireceğim. Hadi gel Jinga Hagane.
Bu, bu da neydi?
Aa, Jinga.
Bir şey duyuyorum. Bir Beyblade'in çığlığı.
Aa!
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 Aa, vay canına. Bu ne güç?
Aa, o delik. Evet elbette. O deliği bir Beyblade yapmıştı. İşte bu muhteşem bir güç demek oluyor.
Jinga sakın gitme.
Hey, beni bekle.
Jinga!
Jinga! Bizi bekle Jinga. Aa!
Aa, bu da ne böyle?
Aa!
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 Merhaba Benkei.
Ben de seni bekliyordum Jinga.
Boğa şeklindeki delikleri sen açtın.
Doğru bildin. Hepsini seni yenmek için hazırlanırken açtım. Jinga Hagane, ne olursa olsun seni ezip geçeceğim.
C- Jinga!
Vay canına, bu harika bir şey. Bunun için sabırsızlanıyorum.
Ha?
Hadi kapışalım.
Pekala. Teklifini kabul ediyorum.
Ne? Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir. Hadi fırla.
Hadi fırla!
Hadi Pegasus.
Parçala onu Dark Bull.
Vay canına. Bu Beyblade'i daha önce hiç görmedim.
Dark Bull. Denge türü bir Beyblade'e benziyor. İşte bu muhteşem.
Yani bunun anlamı saldırı gücünde Ginga'nın Beyblade'i. Ha?
Ha? Aa.
Şuna bak.
Ginga'nın Pegasus'u geri mi itiliyor? Anlıyorum. Denge türü Dark Bull asıl denge gücünü saldırı gücünü artırarak kazanıyor. Ne kadar da müthiş.
Ama ama
Beyblade mücadelesini seven bir kalp bir Beyblade'çiyi daha güçlü yapar.
Jinga, bu maçı kaybedemezsin.
Tamam Pegasus!
Aa, hiç fena değilsin.
Sen de öyle. Aferin Pegasus.
Ha, bu kadar sabırsızlanma. Senin de sıran gelecek. Kazanma fırsatı bende. Fırla. Boğanın alttan vuruşu.
Ne? Pegasus zıpla. Dostum bu Beyblade çok güçlü.
Seni haritadan silebilecek kadar güçlü.
Dark Bull ne tür bir saldırıda bulundu Madoka?
Dönüş tekerleği oldukça dikkat çekici.
Dönüş tekerleği mi?
Bu Beyblade dört parçadan oluşur. Ön yüz birleşim çemberi, dönüş tekerleği ve performans ucu. Bu parçaların birleşimlerini değiştirerek Beyblade'in yeteneklerini sonsuz şekilde değiştirebilirsin.
Anlıyorum.
Buraya gel, şuna bak.
Ha? Aa, gerçekten bir boğanın boynuzlarına benziyor.
Evet ama sıradan bir boğanınkine değil, kızgın bir boğanınkine. Eğer Pegasus böyle bir saldırıyı tüm gücüyle hissederse neler olur düşünmek bile istemiyorum.
Olamaz.
Ben de senden bunu yapmanı bekliyorum Jinga Hagane. Bu kadar kolay kazanmama izin vermeyeceksin değil mi?
Fırla Pegasus!
Ben de senden bunu yapmanı bekliyordum Jinga Hagane. Bu kadar kolay kazanmama izin vermeyeceksin değil mi?
Rüzgar gibi uç Pegasus!
Bağır Dark Bull!
Onları kurtar Pegasus! Çok ucuz atlattık.
Ah, ah.
Aa.
Güzel, kurtulduk.
Aa!
Aa!
Jinga dikkat et!
Ginga! Benkei!
Peki ama neden?
Benkei?
Ben sadece...
Benkei, beni kurtardın.
Hayır, hayır kurtarmadım. Bunu unutsan iyi olur, tamam mı? Kapışmaya devam et Jinga!
Fırla Pegasus!
Boğanın altın vuruşu. İşte bu kadar. Ben kazandım.
Henüz değil.
Ne?
Özel hamlem. Pegasus yıldız patlaması saldırısı.
Ne? Boğa!
Hmm.
Jinga!
Siz yaralanmadınız öyle değil mi çocuklar?
Hayır.
Biz iyiyiz.
Boğa, boğa, boğa.
Dostum bu maç o kadar eğlenceliydi ki.
Ha? Eğlenceli mi?
Hatta en eğlencelisiydi.
Ha?
Boğanın alttan vuruşu. Muhteşem bir saldırı tekniğiydi. O saldırıyı ilk başta yapsaydım büyük bir sorun yaşayabilirdim.
Ha?
Ha?
Ama ama sen asla.
Çok garip.
Evet.
Evet.
Pekala, daha önce yanlış paketi almış olabilirim. Üç katlı biftek burgerim artık elimde. Yeni bir tane yaptırmak için yalvarmam gerekti ama buna değdi. Hmm. Hmm. Nefis! Sosisli ezikler içindir, burgerler de kazananlar için. Hmm. İşte bu harika. Bütün gün bir boğayla savaştıktan sonra karnını biftekle doyurmak komik oluyor. Hı? Madoka, bir sorun mu var?
Hı? Ha, hayır, sadece bütün bu olanların garipliğini düşünüyordum.
Garip mi? Nasıl yani garip?
Ben Jinga. Onun gibi bir Face Hunter kazanmak için ne gerekiyorsa yapardı ama seni kurtardı.
Evet Madoka, bu gerçekten garipti.
Belki de maça çok fazla hazırlandığı için gerçek bir mücadele olmasını istemiştir.
Ha?
Ha?
Belki de zavallı adam Yem Beyblade ile çalışırken harcadığı o kadar emekten sonra hile yapmak istememiştir. Belki de bu yüzden bileğinin hakkıyla kazanmak istemiştir. Hepsi bu.
Boğa. Gelecek sefer kesinlikle ben kaybetmeyeceğim. Peki neden orada Gingka'yı kurtardım? Aklımdan neler geçiyordu ki?